Merhabalar efendim, Tatlı Dil'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Sivas mutfağından değirmen kömbesi yapacağız. Eskiden değirmenciler değirmende bu kömbeyi yaparlarmış, ismini de oradan almış arkadaşlar. Unumuza tuzumuzu, kabartma tozumuzu, oda sıcaklığında tereyağımızı ilave ediyoruz ve yoğurmaya başlıyoruz. Kontrollü bir şekilde su ilave ederek katı bir hamur yoğuruyoruz. Orijinal tarifinde kabartma tozu veya maya yoktur arkadaşlar. Sade su, un, tuz ve tereyağı ile yapılıyor ve çok kısık ateşte eskiden pişiriyorlarmış kömbenin hamur kalmaması için. Ben biraz pratikleştirdim. İçine kabartma tozu ilave ederek zamandan tasarruf ettim ve bu şekilde de muhteşem oluyor arkadaşlar. Yoğurma işi tamamlandıktan sonra hamurumuzu 8 eşit parçalara kesiyoruz ve bezeler yapıyoruz. Bezelerimizin hepsini yarım santim kalınlığında merdane ile açıyoruz. Yağlı kağıt serilmiş fırın tepsimize alıyoruz. Üzerlerine yumurta sarısı sürerek gördüğünüz şekilde çatalla çiziyoruz. Önceden ısıtmış olduğumuz fırınımızda 180 derecede alt üst ayarda kızarıp gevrek hale gelene kadar pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, değirmen kömbelerimiz pişti, servise hazırdır. Yanına bir de çay demleyin, afiyetle yiyin inşallah. Ve bir videonun daha sonuna geldik. Tariflerimi ve videolarımı beğenip paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.